Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Başkent, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, sabah güneş doğdu. Biz hayvanlarımızı direkt meraya çıkardık. Hayvanlarımız merada şu an otluyorlar. Bugün çok işimiz var arkadaşlar. Bugün bilmiş olduğunuz üzere ufak bir REYGRAS ekim çalışmam vardı. Bizim bu bölgede olacak mı olmayacak mı diye. Küçük bir bahçemize REYGRAS ekmiştik. Dün baktım onlar tomurcuğu kalkmış. Yani biçmeye biraz da geç kaldık. Bugün gideceğiz. Reglasımızı biçeceğiz. Oğlaklarımız satıldı. Bir tane erkek oğlak kaldı sadece elimde. Onu da herhangi birine, isteyen birine veririz. Bir tane sıkıntı değil. Ha bir fazla ha bir eksik. Ee, sahipleri oğlakları tek tek alıyor. Yakın çevrem olduğu zaman da kesim işlemlerini yapıyorum. Bugün yakın bir babamın yakın bir arkadaşının oğlan, oğlanı sahiplendireceğim. Kes, kesmemi istedi. Onu da keseceğiz bugün. Yani bugün reglasımızı biçeceğiz. Oğlağımızı keseceğiz. Bugün günlerden REYGRAS biçme günü arkadaşlar. Biliyorsunuz denemek için bölgemizde olur mu olmaz mı diye reglasımızı ekmiştik. Reglasımız bayağı boylandı. Şöyle ileride gördüğünüz gibi. Hatta kafa yapmaya başlamışlar birazcık. Biz de gelelim dedik. Bugün hafif boşluk varken reglasımızı biçelim. Reglasımızı olduğu yerde bırakacağız. Bunu hayvanlarımıza kışın yedireceğiz. Çünkü bizim yeterince burada çayır otumuz var. Kışın saman niyetine reglasımızı veririz. Şimdi versek fazla bir zaman yetmez bize. Yani bir on beş gün yetmeyeceği için süt oranında da fazla bir artış olmaz. Onun için kışın kaba yem olarak kullanmayı düşünüyorum. Reglasımızı biçeceğiz. Ondan sonra bugün bir oğlak satışımız var. Oğlağımızı keseceğiz. Hepinize iyi seyirler.
Oh! Ne kadar inatçı bir otmuş bu ot ya. Ay maşallah. Oh! Arkamızı unutmuşuk. Orayı da biçelim. Ondan sonra otumuzu yayacağız. Ot burada durduğu yerde kuracak. Burada çuvallayıp eve götüreceğiz. Hiç yeşilken taşımayacağız. Evet, bu kıyı boydan boya tamamen bakla. Arkamızda öyle. Bu baklaları üç beş gün sonra toplarız. Hemen hemen bir karış olmuşlar. Topladıktan sonra biraz tohumluk ayırırız bir, bir, bir köşeyi. Geri kalanını yine ot motoruyla keseriz. Keçilere saman, protein. Baklayı yiyen hayvan çok güzel süt yapıyor. Fostuk fostuk köpürtürler vallahi sütü. Burada işimiz bitti. Şimdi evimize gidelim. Daha oğlak keseceğiz. İşler bizi bekliyor. Evet, enginarlarımız da büyümüş. Yumruktan farkları yok. Yumruk kadar büyümüşler. Bunları da şimdi hasatını yapacağız. Erikler de baya baya büyümüş. Eriklerimizi de toplayacağız. Asmalar susuz kalmış. Hatta babam aşılamış burayı, aşı tutmamış. Asmaların yaprakları kafaya indirmişler. Şu enginarlarımızı toplayalım. Eve geçip oğlağımızı seçip oğlağımızı keseceğiz. Daha gün bitmedi. Daha hayvanları çıkaracağız. Bir sürü işimiz var. Evet, şimdi keçilerimize yem almaya geldim. Çuvalı bir indirdim. Bakın arkasında ne buldum. Siz nasıl bir şeysiniz böyle? Günaydın. Ay maşallah, ay maşallah. Benim yem odasına devamlı girip çıkan bir tane dişi bir kedi vardı.
Hamileydi. Sonradan biz onun hamile olduğunu da unuttuk. Bir baktım burada.
Tam, tam.
Şimdi onu yavruları kedi, kedileri kızıma göstereceğim.
Tamam, tam.
Bakalım nasıl tepki verecek. Miray, kedi yavrularını görmek istiyor musun?
Evet.
Şimdi sana göstereceğim bunları.
Tam.
Tamam mı?
Tam.
Çok seviyor musun sen kedileri? Tamam. Gördün mü yavruları?
Evet. Çok düşünüyorum. Of. Dur, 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 dur. Geldim.
Sakın sevme.
Neden?
Seversen annesi kok, insan koktuğu için onları alıp başka bir yere götürebilir.
Neden?
Çünkü yavrularını zarar vereceğiz sanarlar. Kedi anneleri yavrulara zarar vereceğimizi düşünür. Yavruları alır başka bir yere götürür. Biraz büyüsünler. Bak gözleri daha yeni açılmış zaten. Tamam. Biz, on, biz, <laughs> biz onları buraya yemek koyarız.
Ben
Gelirler burada süt içerler, yemek yerler, tamam mı?
sen sen çıkar.
<laughs> Allah! Ot polenleri bizi tıkadı.
Anne, sen çıkarsana.
Bir tanesi, bir tanesi kül rengi.
Anne sen çıkar.
<laughs> Üstümüze gelmeye çalışıyorlar. Hadi bakalım.
Ya
Tüyünüzce ömrünüz olsun. Oğlağımızı kestik. Derisini de yüzdük. Şimdi sattığımız kişiyi aradım. İçini boşaltıp dörde bölüp kendisine teslim edeceğiz. Allah bereket versin. Allah yemek nasip etsin. Evet. Regrasımızı biçtik. Oğlağımızı kestik. Hayvanlarımızı sabah yaydık. Otlarını da bastık. Yine döndük kısır döngüye. Şimdi akşam hemen oğlağı kestikten sonra ellerimi yıkadım. Hop damın kapısına. Dam, damın kapısını açtık, açtım. Hayvanları direkt meraya çıkardım. Hayvanlar şu an beni bıraktı hatta. Kızlar nereye gidiyorsunuz? Çalıya sardılar. Hıdrellez olduğu için mera görmediğim kadar insan dolu. Yani eskiden yani bütün kış bu dağlarda tek başıma ben yaşıyordum. Bir insan sesi duymuyordum. Şimdi adımımı atıyorum biri çıkıyor. Adımımı atıyorum biri çıkıyor.
Baya meramız da canlanmış. Baksanıza meşeleri maşallah. Pinarlarda bu sene pamukçuk var ama. Geçen yaz geldiğimizde yoktu. Bu sene biraz hastalık var. Tırtıl var. İnternetten de araştırdım. Çoğu yerde bu tırtıllar varmış. Yani araştırdığım yerlere göre bizde yok denecek kadar az. İnşallah bitki örtüsüne zarar vermez. Bize de zararı olmaz. Evet, artık hayvanlar çalıda. Sabah beş saat otla yaydım. Şimdi çalının tadını çıkartıyorlar. Birazdan yine ota gidelim, ota gidelim derler. Biz de veririz sopayı deriz. Yürüyün, ota gidiyoruz. <laughs> Gün devam ediyor. Güneş batmadan, gerçi güneş battıktan sonra da biz çalışıyoruz fakat güneş batmadan bize dinlenmek yok. Evet, kızları baya baya doyurduk. Artık eve dönüş yoluna başladılar. Ama önlerine geçeceğiz. Bu saatte eve dönerlerse sabaha kadar çok acıkırlar. Yarın sabah bizi çok yorarlar. Ne kadar çok karınları tok olursa o kadar çok merada rahat ediyoruz. Yoksa devamlı koşturuyorlar. Bu şekilde yayılıma yatmıyorlar. Devamlı koşturuyorlar. Şu an kuzu gibiler. Önlerine ne geçerse yiyip faydalanabiliyorlar. Şu keçimiz sabah kulakları düşüktü. Yemesinde içmesinde bir şey yok. Ateşine de baktım. Biraz inceledim. Nedenini öğrendik. Sağ kulağı şişmiş. Bakın. Sağ kulağı ötekine göre şişik. Aşağı doğru sarkıyor. Muhtemelen ya sağım yaparken diğer bir keçi kulağından ısırdı. Ya da bir enfeksiyon gibi bir şey kaptı. Ağrı kesicisini attık. İştahında da bir şey yok. İner. Ödem yapmadığı sürece sıkıntı yok. Güneş de artık yavaş yavaş batmaya başladı. Biz artık evimizin yakınlarında akşam ezanı okunmasını bekleyeceğiz.
Oh, çok şükür akşamı yaptık. Keçilerimiz de dinlendi. Şimdi sağıma başlayacağız. Sağımımızı gerçekleştirdikten sonra oğlaklarını annelerine boş memeyi buluşturacağız. Ayın on beşine kadar oğlakları sabah akşam boş meme yapacağım. Ayın on beşinden sonra akşamdan akşama boş meme yapacağım. Yani bir ay boyunca oğlakları devamlı anneleriyle buluşturmaya devam edeceğiz. Sağıma başlayalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlaklarımı sabah akşam sağımdan sonra boş memeye salıyorum. Şunlara bakın arkadaşlar. Bir keçiyi beş tane oğlak emiyor ya. Ne oldu oğlum? Bu da yeni gelen keçimizin oğlağı. Yok. Tozu dumana kattınız. Şimdi oğlakları yemlerini hazırlayacağım. Oğlaklar iyice alıştılar buraya. Dün akşam çayır otu basmıştım. Çayır otunu sadece kılçıklarını bırakmışlar. Buraya bakayım. Burasını da bitirmişler. Şimdi yonca ile otumuzu basacağım. Bir de arpa dökeceğiz. Ben oğlaklara arpayla bakıyorum. Artık kuzu büyütme şey normal fabrika yemleri dayanılacak gibi değil. Geçen sene aldığım arpayı oğlaklarıma yediriyorum bu sene. Şu yemleri hazırlayalım. Suları da burada. Üç kova su koyuyorum. Arpa ve yonca susatıyor. Devamlı yiyip içip yatıyorlar. Evet, çeyrek balya yoncayı bastım. Bu tarafa da bastım. Çok basarsam önlerine çok koyduğum zaman zebil ediyorlar. Arpalarımızı oluklara döktük. Burada da oluğumuz var. Buraya da döktüm. Ve ayrıyetten bir tane sallanır oluğum var. Bu da yirmi beş tane oğlağa rahat rahat burada yemelerini sağlıyor. Bu iki tane, üç tane oluk, iki tane otluk şu an onlara rahat yetiyor. Bir çuvalda <coughs> içinde arpa, yonca yaprağı ve kılçık olan ot aldım önlerinden. Bir haftadan beri almıyordum. Oğlaklarımız sabırsızlanıyor şu an. İçeride yem bastım biliyorlar. Şimdi kapıyı açacağım. İçeri girecek oğlaklarımız. Sen girme kızım, sen büyüksün. Direkt yeme gittiler. Onlar da öğrendiler artık. Geç kızım. Geç kızım. Me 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 me. Me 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 me.
Şşt, büyükler de girmeye çalışıyor. Büyükler burada yem olduğunu bir öğrenirlerse burayı yıkarlar. Geç bakalım aslan oğlum. Me, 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 me. Giden hemen arpaya saldırıyor. Burası güzel oldu. Şu geri kalanları da yakalayayım. İşlemi tamamlayalım. Hadi geç bakalım sen de kızım. Hadi bakalım. Kaçaklar sağdan soldan daha hala annelerini emmeye çalışıyorlar. Evet, oğlaklarımızı yemlerini döktük. Görüyorsunuz otluklar rahat rahat yetiyor. Hepsi şu sallanan otluğu dizildiler. Daha bu otluğumuz boş. Şu içerideki otluğumuzun önü boş. Yani burada bu boylarda çok fazla büyüdüler mi sığmaz da bu boylarda bir kırk tane oğlak çok rahat bakılabilir. Şimdi bunlar biraz daha büyüdükten sonra artık bahçe kapısını da açacağız. Direkt bahçeye girip çıkma serbest olacak. Şu an yaramazlık yaptıkları için ve topraktır, diğer yabancı maddelere biraz daha fazla eğilimleri var. Oynamak istiyorlar, yemek istiyorlar. Yani yabancı bir madde yiyip de ölebilirler diye korkuyorum. Tabii burada bizim daha teslim etmediğimiz erkek oğlaklarımız var. Sahipleri aldı ama şu an daha bizde. Onları da bu ayın onu on beşi gibi teslim ederiz. Şimdi bu şekilde yemledik. Akşam da aynı uygulamayı yapacağız. Oğlaklarımız gayet sağlıklı. Burada büyümeye devam edecekler. Maşallah kızlarıma benim. Hadi doyurun karnınızı. Bu oğlağımız bizim ilk gelen oğlak. Bizim düşük yapan bir keçimiz vardı. Ona alıştırdığımız oğlağımız. Görüyorsunuz onlardan biraz daha en oldu. Fakat boy olarak hemen hemen aynılar. Şu oğlak üç yüz eşi. En son doğdu. Yani üç yüzler küçük olur diyoruz da tamamen anne ile babadan da kaynaklı. Bak hepsinden maşallah daha iyi durumda şu an. Şu kınalı olan erkeklerim damızlık olarak sahiplendireceğim. Bunları satacağız damızlık olarak. Bunların annesi çok sütlü bir keçi. E babası da zaten Cengiz Han.
Yani bunlar kadar diğer oğlaklarım sallı boylu olmadı. Bunlar iki kardeş. Bunları ayrı ayrı iki keçiye baktırdım ben. Yani ikiz bunlar. Fakat iki tane ayrı ayrı anne baktı. Yani tek yavruymuş gibi büyüdüler. Diğeri de şurada. Zaten kendini hemen belli ediyor. Boynuz yapısı olsun. Kulaklarının dikliği olsun. Aynı babalarına çekmiş. Ya bunlara kıyamadım vermeye. Bunlar en azından bir sürünün damızlığı olsunlar ki Cengiz Han'ın da soyu devam etsin. Hem de hayvanlar da alıp da kesilmesinler. Damızlık olarak sahiplerini bekliyoruz. Kızlar ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle otlu kafasını sokmuş. Oradan bir tane koparmışlar. Bu otlukları tamamen dağdan kuru, ot, kuru dallardan yaptım. Üstündekine ceviz. Bu cevizler de bizim bahçenin cevizleriydi. Budama esnasında bunlar işime yarayacağını düşündüm. Getirdim. Gerçekten de yaradı. Altlı üstlü. Yani bu şekilde bir otluk yaptırmaya kalksanız güzel para tutar. Aynı şekilde buraya da bir tane yaptım. Otlukların arasını çok dar tuttum. Oğlaklar yerlere dökmesinler diye. İyi ki de öyle yapmışım. Yoksa çok zebil ederlerdi. Bakın kovayı kafasına sokmuş. Kedi gibisin ya. Kediler de böyle konserve kutularının içine kafalarını sokuyor da dolaşıyor. Yok içinde bir şey yok oğlum bunun içinde bir şey. Bak sınırsız yemek döktüm önünüze. Tamam hadi bakalım ben gidiyorum. Çuvalı yiyor. Bunları dışarı koyduk mu bunlar her şeyi yer. Allah korusun poşet düşer poşeti yer. Ondan sonra gelirler. Şu çuvalı alayım önlerinden. İçeriden bir çuval ot toplamıştım. Oğlakların yemediği. İçinde kılçık, arpa ezmesi ve yonca yaprağı vardı. Onları da annelerine döktüm. Onlar şimdi eleme yapar. Şimdi yiyebildiklerini arpaları yerler. Yemediklerini de tavuklar yer. Yani hiçbir şey zebil olmayacak. Tamamen geri dönüşüm. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.